Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 2'nin katları artı 2 ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Öncelikle şöyle bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters lastik yaparak başlıyorum. 3,5 numara şişimle ipinize uygun şişlerle örmeyi unutmayın. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelimin ön yüzüne şöyle dönüyorum. Tekrar lastiğimizi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde ilerliyoruz. Kenar ilmeğini de ördüm. Şimdi lastiğimizi belli bir seviyede ördükten sonra arka yüzüne dönüyorum. Sırası gelen ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ördükten sonra şöyle modelimin birinci sıra ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane arttırdım. İki tane düz ördüm. Bu arttırdığım ilmeği iki tane düz ilmeğin üzerinden atladım. Tekrar bir tane arttırıyorum. İki tane düz ördüm. Sonra bu arttırdığım ilmeği iki tane ilmeğin üzerinden yine şöyle bakın atlatarak üzerine alıyorum. Bir tane arttırıyorum. İki tane düz örüyorum. Hemen bu arttırdığım ilmeği iki tane ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir arttırıyorum. İki tane düz. Sıkmadan yaparsanız çok rahat bir şekilde üzerine geçiyor arkadaşlar.
Ve kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Şöyle gördüğünüz üzere ikili ikili gruplar oluştu. Arka yüzüne geldim. Sırası gelen ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ördükten sonra şöyle iki sıradan oluşan modelimi tamamladım. Tekrar bir arttırıyorum. İki tane düz örüyorum. Bu arttırdığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bir arttırıyorum. İki ilmeği düz örerek ve şöyle tamamlıyorum. Kamera arkasında sizler için şöyle hazırlamıştım. Bir düz bir ters lastik üzerine yapmış oldum. Arka yüzü de bu şekilde. Burada 4 milimlik bir şişle ördüm. Burada da 3,5 numara bir şişle arkadaşlar örgümü yaptım. İster kız ister erkek örgülerinizi de yapın arkadaşlar. Bu şekilde renk tonlamasını da sizler dilediğiniz gibi yapabilir. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.